Evet, CHP'li Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun AK Parti'ye katılacağı iddiası Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sözleriyle daha da güçlendi. Yeni katılımlar olacak dedi Erdoğan. Salondan gelen tezahüratlara ne kadar Aydın var burada göreyim karşılığını verdi. Cumhurbaşkanı gelecek nesillere bırakacakları en büyük mirasın ise terörsüz Türkiye olduğunu vurguladı.
Katılımlar olacak. Partimize yine bu farklı katılımlarla güçlenerek yolumuza devam edeceğiz.
Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu ve bazı ilçe belediye başkanlarının AK Parti'ye katılacağı iddiası tartışılırken sarf etti bu dikkat çeken cümleleri. Partisinin 24. kuruluş yıl dönümü kutlamalarına işaret etti. Gençlerin tezahüratına verdiği karşılıksa o iddiayı daha da güçlendirdi.
Ne kadar Aydın var burada göreyim. Aydın'ı bir göreyim bakayım Aydın'ı.
AK Parti Gençlik Kolları'nın istişare toplantısının kapanışında konuştu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Salonda 81 ilden gelen gençler tarafından sanatçı Kıraç'ın Endamın Yeter şarkısıyla karşılandı. Ayağa kalkan sıralar cep telefonlarının ışıklarını yakarak şarkıya eşlik etti.
Endamın yeter, gözlerin yeter.
Erdoğan sözü terörsüz Türkiye sürecine getirdi. Konuşması salonda ayakta alkışlandı.
Sizlere bırakacağımız en büyük miras olarak terörsüz Türkiye'yi sabırla, cesaretle, samimiyetle inşa ediyoruz. Yapamazsınız, başaramazsınız diyenlere kulak asmayacağız. Kim hangi engeli çıkartırsa çıkartsın. Sizlere terörün olmadığı bir Türkiye'yi inşallah biz teslim edeceğiz.
Ana muhalefete yönelik eleştirileri de vardı Cumhurbaşkanı'nın. Genel Başkanı Özgür Özel'e CHP'li belediyelere yönelik yolsuzluk soruşturmaları üzerinden yüklendi.
Beyefendi çok konuşuyor ama genellikle boş konuşuyor. Bantla kapatılmayan yolsuzlukları her gün lafla kapatmaya çabalamak elbette kolay bir iş olmasa gerek. Yolsuzluk operasyonları neticesinde belediyeler rüşvetçi çetelerden, CHP ahtapotun kollarından, Türkiye safralarından, kendisi de prangalarından kurtulacak.